Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. L G S kampımız bomba gibi devam ediyor. Kitabı yavaş yavaş bitiriyoruz. onuncu testteyiz arkadaşlar. Yani ikinci haftanın kampımızda ikinci haftanın biliyorsunuz beşinci günündeyiz. Artık son günündeyiz. Sonrasında on birinci test itibarıyla hemen göstermek isterim. Evet, cümlede anlam başlıyor arkadaşlar. Cümlede anlam başlayacak. İnanılmaz sorular var. Eminim bu on teste kadarki bölümde bile inanılmaz hızlandınız. Çünkü yorumlarınız bana onu gösteriyor gerçekten. Çok güzel yorumlar var. Yorumlara mutlaka bekliyorum sizleri de. Kanala abone olmayı unutmayınız. Hızla büyüyoruz. İnşallah Türkçe kanalı gibi, Edebiyat kanalı gibi bir milyonda göreceğiz. iki milyona da yaklaşacağız. Haberiniz olsun. Kitabımız da gayet güzel gidiyor arkadaşlar. Performans oldukça iyi. Bizi geliştiriyor. Her soru tarzına yer verdiğimiz harika bir kitap. Mutlaka elinizde bulunsun. Kampı kitapla bitirin. Lafı uzatmaya gerek yok. Başlıyoruz. İkinci hafta beşinci gün gelsin yeni soru çözümümüz. Evet, şimdi arkadaşlar bütün mesele soruyu nasıl çözeceğinizi bilmek. Artık bence bugün itibariyle sözcükte anlamda soru tarzı bitti, kalmadı. Yani görmediğiniz soru tarzı kalmadı. Belki bugün birkaç tane daha orijinal soru göreceğiz. İyice bitmiş olacak. Şimdi mesela bu soruya baktığı zaman bir öğrenci hemen böyle Hüseyin Cahit Yalçın yazarlık böyle okumayacak abi. Artık bunu aşmış olmalıyız. Aşmalıyız. Bugün itibariyle bu bitti artık. Burada yapacağınız şeyin aslında üç numarayla başlamak olduğunu öğrendiniz siz. Yani tersten gideceğiz burada. Saniyesinde cevaba gideceğiz. Bu sorunun hakkı en fazla çok kötüysek, rezilsek on saniye sürer. Bitti. on saniye içerisinde A, B, C yapıştırmamız lazım. Mesela divan edebiyatına amansız eleştiriler. Amansız eleştiri ne demek? Amansız eleştiri. Yani acımasız, kötü, olumsuz değil mi? Hoşgörüsüz fena değil. Yoğun hayır, acımasız harika, haksız fena değil ama yani en azından acımasız ve hoşgörüsüzün yanında daha düşük ihtimal. Şimdi ben B'yi ve D'yi en fazla bir saniye içerisinde eledim hocam. Bir saniye. Devam ediyorum. ikiye bakıyorum. Bakın metni okumadığım, baştan almadığım gerek yok. Yeni edebiyatın kurulma aşamasından, aşaması demek ne demek hocam? Evre demek. Kurulma derecesi değil, derece olmaz. Evre. Doğal olarak doğru cevap Ceyhan. E oradaki etki, tesir, Hüseyin Cahit Yalçın falan filan ne oldu? Hepsi hikaye. Soruyu nasıl çözeceğiniz çok önemli. Bu kampın amacı o. Bu kitap bittiğinde artık on dakika ve civarında çözüyor olmalıyız yirmi soruluk L G S denemelerini, testlerini. Mecburuz. Mecburuz. Hele ki cümlede anlam paragrafı görün, o zaman daha iyi anlayacaksınız. Paragraf taktiklerini zaten kanalda görüyorsunuz. Sözcükte anlamda da görmediğiniz şey kalmadı, içiniz rahat olsun. Bitti bu. İkinci soru mesela. Haydi. Taştan kuleler örülmüş ifadesiyle. Ne anladım? Anlamadım ben. Diyorsan hemen içine geçtiği cümleyi okumalısın. Hemen şuraya baktım. Ne diyor? Usta yazar ömrünün son deminde herkesten ve her şeyden elini eteğini çekmiş. Adeta etrafına taştan kuleler örmüş bir hayatı tercih etmiştir diyor. E, etmişti diyor. Eyvallah. Biz ne anlıyoruz? Taştan kuleler örmüş. Yani kimsenin geçmesine izin vermiyor. Kimseyle iletişimi yok. İletişimi kesmiş. İnzivaya çekilmiş değil mi? Münzevi bir hayat. Buradan bunu anlıyoruz.
Yapıtlarını beklentisiz bir şekilde oluşturma. Ne yapıtı abi adam? Ya duvar örmüş, yapıtla ne işi var bu adamın artık? Kendini toplumdan soyutlamak bitti. Ben kendimi te- toplumdan soyutladım. Uzak tutuyorum. Bitti abi, artık Ceyhan'ı okumayınız arkadaşlar. Denizli'yi okumayın. Yani sizin şöyle bir havanız olsun. Lan ben bu işi biliyorum kardeşim. Bu soru böyle çözülür. Sadece tırnak içine baktım, çat Bursa dedim beş saniye. Artık bu havayı atmalın zamanı geldi de geçiyor bile. Balık resmini koymuşuz. Bakalım ne demişiz. Bu metinde kullanılan söz sanatlarıyla ilgili hangisi söylenemez demişiz. Hemen bir bakalım arkadaşlar. Ne diyor ne değildir? Hemen A, B, C, D dört tane seçeneğimiz var. Söylenemez dediği için aşağıdan yukarı doğru gitmek mantıklı. Ama burada numaralı cümle inceleme olmadığı için çok da önemli değil. Şıklardan başlamak zorundayız ama. Hemen ona bir bakalım beraber. İnsan dışındaki varlıklara insana ait özellikler. Yani kişileştirme diyor, benzetme diyor. Bakın anladık hemen soruyu. Orada belli ki tanım yapıyor, sonunda söylüyor meseleyi. Hemen diğer şıklara da öyle bakıyoruz. Tezata başvurulmuş, konuşturmaya başvurulmuş. Bitti. Kişileştirme, benzetme, tezat, konuşturma. L G S için bu sanatlar yeter arkadaşlar. Abartmaya gerek yok. Yani saçma sapan yirmi otuz tane sanat listesi, bütün sanatlara bakıyoruz falan. Gerek yok abi. Yani elli dakika video çekmenin size bir katkısı yok, bir faydası yok. Bitti bu. Bu dört sanatı bil, L G S'de yapamayacağın soru yok. Edebi sanatlar soruların hepsini çözersin. Sınavdan bahsediyorum. Şimdi kişileştirme, benzetme, tezat, konuşturma. Bakalım hangisi söylenemez. Bir başlayalım. Bazen allı pullu, bazen mora çalan yüzgeçlerimle okyanusun derinliklerine dalarım. E balık konuşuyor. E benzetme var, A şıkkı, şey benzetme diyorum. Kişileştirme var, A şıkkı gitti. E kardeşim kişileştirme olan her yerde benzetme olmak zorundadır. Bakın arkadaşlar bunu yazın, bu çok iyi bir taktiktir. Yeryüzünde, kainatta, evrende, içinde bulunduğumuz galakside kişileştirme yapılan her yerde benzetme otomatik olarak vardır. Çünkü sen bir kalemi konuşturuyorsan, yani bunu kişileştirdiysen, aslında konuşturmaya hiç girmeyeyim. Bunu kişileştiriyorsan diyelim, ya bu kalem çok üzüldü diyorsan artık bunu insana benzetiyorsun aynı zamanda değil mi? Ama her benzetme kişileştirme değildir. Onu da unutmayalım. Karınca gibi yazısı vardı. Tamam, benzetme de kişileştirme nerede? Yok. Ama tam tersi, yeryüzündeki bütün kişileştirmeler benzetme içerir. Yani A şıkkını daha ilk cümlede balığın konuşmasından anladığım an çat çat A ve B gidiyor. Tezat ve konuşturma kaldı. Hatta o da kalmadı ya. Balık konuşuyor zaten. Konuşturma da var. Doğru cevap Ceyhan'dır. Soruya nasıl bakacağınız önemli. Yani burada metinle başlayan bir öğrenci hayatının hatasını yapar. Söylenemez. Hemen yuvarlak içine alıyoruz soru kökünü. Olumsuz soru diyoruz. Şıklara bakıyoruz. Sonra daha ilk cümleden cevaba gidiyoruz. Soruyu nasıl çözdüğünüz büyük önem taşıyor. Ne diyor mesela? Opa, bu ne? Woo! Bu ne? İlaç, amaç, ilan, ulaç. Bu ne abi, ben bunu çözmem. Ben bu soruyu çözmem arkadaşlar. Sınavda bu soru gelse. Şimdi bakın nasıl yapacağız bu soruyu. Burada mantık neydi? Tabii ki dört numara. dört numaraya odaklanacağız. dördü doldurmaya çalışacağız. Ne istiyorsa o harfi bulacağız. Ondan sonra onu eleyeceğiz falan filan. Yani bir şeyler yapacağız. Sonra üçe bakacağız falan. birle başlamayacağız yani. Bu bulmacayı tamamen doldurmayacağız inşallah. İnşallah. Belki de son harften çıkacak. Bilemem cevabı ama son harfte de çıksa yine sondan başlayın. Yani hep aşağıdan yukarı doğru gidin. Şimdi belli ki Bu sözcükte diyor, bu metinde diyor, bazı sözcüklerin anlamları numaralandırılarak aşağıda verilmiş diyor. Bu sözcükleri bulmaca yaz diyor. Nedir mesela? Kendine özgü bir özellik taşıyan zaman parçası, dönem, devir. Yani burada aslında hemen kelime üzerinden de gidebilirsin ama bulmamız isteniyor. Yapacak bir şey yok. Mecbur bulacağız. Metin üzerinden gideceğiz. Zaman parçası, dönem, devir. Aynı kararda biçimde sürme, kararlılık, kararlılık, tamam, stabilizasyon. Bir şey bildirmek için verilen işaret. Tamam, doğada olan, doğada bulunan. Gezegenimizi, yaşamlarımızı birçok yönden zenginleştiren milyonlarca bitki ve hayvan türüyle paylaşıyoruz. Bu yaşam ağı bize su, hava, temiz hava, verimli topraklar ve istikrarı sağlanmış. İstikrar kelimesi yani görmüşken atlayalım artık ona. Normalde dört, üç, iki, bir diye gideceğiz ama burada tek tek kelimelerin altı çizilmemiş. Öyle olsaydı ben direkt dört numarayı bulur, işaretler geçerdim. A, B, C derdim yani çok net. D falan derdim. Ama şimdi içinde arayacağımız için bulduklarımızı hemen yazalım bence. O daha mantıklı. İstikrar diyor mesela üç numara için. İs, tek, rar. Ne çıktı hocam? Şimdi burada iyi olacağı belli oldu. İlki iyi olmayanı bir eleyelim değil mi saniyesinde? Mor da R olacağına göre A daha doğrusu A olacağına göre üçüncüsü A olacak. İlki A ila diye başlıyor. Demek ki benim artık iki numarayla işim yok. Yani turuncuyla işim olmayacak. Orası belli ki ila. İlaç mı ilan mı? Ben bunu okurken ilan diye okudum az önce. Olsun. İlan değil mi? İlaç, ilan. Bakalım şimdi ne olacak? Son harfe bakacağız. Yani Ç mi N mi hocam? Orada olayı çözeceğiz. Ne diyor? Devam. Sağlanmış iklim gibi güvenli doğal şartları sağlıyor. Ancak gezegenimizin yaban hayatı krizde bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana türler endişe verici şekilde hızla tükeniyor. Giderek artan tüketim ve bunun sonucunda yükselen enerji, arazi ve su talebi bizleri yeni bir jeolojik çağa sürüklüyor. Ha, jeolojik çağ, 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 dönem devir demişti ya, o da çağ olacak belli ki. Çağ dersem yeşilin Ç olacağını anlıyoruz. Yani ilaç olduğunu anlıyorsunuz ne olduğunu buradaki. Yani tamamını doldurmakla uğraşmayın. Yakaladığınızı bulun ve geçin lütfen. Bu tarz sorularda özellikle dörtle başlamakta fayda var demiştik. Bulmak sözcüğü aşağıdaki cümlenin hangisinde sağlamak, temin etmek anlamında kullanılmıştır? Sana işte şunu şunu buldu, bana bunu o buldu falan. O temin etti yani. Devam edelim bir bakalım hangisiymiş cevabımız. Akşam kaybettiği cüzdanını apartmanın içinde bulmuş. Girişinde bulmuş. E buldu yani, sonradan fark etti, gördü. Sen hiç kalkma. Ben mutfakta kendime yiyecek bir şeyler bulurum, temin ederim, sağlarım, alırım anlamında. Doğru cevap Bursa olacak. Bitti. Şimdi sizden ricam şu. Kitabımızda hemen ben bir yandan kalem burada mı? Meşhur kalemimiz. Kalemimiz burada. <laughs> Meşhur kaleme bak Allah. Kalemle ben şöyle tik attım. Cevap anahtarına tik atıyorum tamamına. bir ve iki gitti. Birinci ve ikinci haftamız bitti. Şimdi kitabın ilk kısmına bir gelelim arkadaşlar beraber. Ne yaptık, ne ettik orada bir her şeyi görelim. Kitabın <laughs> en başına kapağa kadar gittik evet. Ön söze kadar gittik evet. Şimdi İlk iki haftamıza son vermiş oluyoruz arkadaşlar. İlk iki hafta bitti. Artık üçüncü haftada cümlede anlamdayız arkadaşlar. Neler bekliyor bakın bize? Grafik, grafik, grafik evet. Grafikler, denemeler bekliyor. Hemen şöyle bir göz atalım. Burada doğrularınızı, yanlışlarınızı lütfen kitaba yazın arkadaşlar. Bir sistematik gidelim yani yazık olmasın. Ben en azından bitirdiğimiz anlamında şöyle bunlara bir tik atarak gideceğim. Kitabı zaman zaman açıp bu taraftan kontrol edeceğiz. Ne yaptığımızı görelim diye. İki haftalık süreç bitti arkadaşlar. Normalde iki haftada ben Bütün konuları da bitirebilirim. Yani iki haftada on on beş günlük süre içerisinde biz hafta içleri video atıyoruz. on günlük süre diyelim. on günlük süre içerisinde ben bütün konuları bitirebilirim arkadaşlar. Ama ard arda bugün bunu attım, yarın o, evvelsi gün o, konular birikir. Hiçbirini anlamazsınız. Hepsi böyle yarım yamalak sadece izlemiş olursunuz. Ha, içimizde rahatlara bitirdik konuları. Hayır abi. Bütün mesele sizin soru pratiği kazanmanız. Ben zaten ilk haftanın ilk günü bakın şurada sözcükte anlam konu anlatımını yaptım. Aynı şeyi nerede yapacağım? Cümlede anlamda. Yani her konu değişimlerinin ilk günü konu anlatımımız olacak. Ben on birinci testte yani üçüncü haftanın birinci gününde arkadaşlar cümlede anlamla ilgili her şeyi anlatacağım. Ama sadece L G S odaklı gideceğiz. Yani T Y T'de şu vardı, K P S S'de bu değil abi. Başka sınavlar bizi ilgilendirmez. L G S'de bu adamlar ne soruyorlar? Müfredatta ne var? Sadece L G S müfredatını anlatacağım. Cümlede anlamda yine taktikler vesaire. Sonra burada testimizi çözeceğiz. Sonra iki haftalık bir süre, hatta evet iki hafta diyelim doğru tam. Tam iki haftalık bir süre cümlede anlam konuşacağız. Yine cümlede anlam soru tarzlarıyla cebelleşeceğiz ve siz yine şunu öğreneceksiniz. Ha, bu sorunun uyanık noktası bu. Bu sorunun taktiği şu. Bu sorunun püf noktası bu. Yani aslında siz sorularda uzmanlaşmaya çalışıyorsunuz. Bütün mesele bu. Çünkü sınav süresi bizi buna itiyor ister istemez. Ne kadar hızlı çözebilirizin peşindeyiz şu an. Yoksa yani sınavda okuduğunu anlamam falan o önemli değil artık yani. Sınavdan sonraki hayatın önem taşıyacak. Hangi liseye gittiğin, neyi tercih ettiğin, nasıl bir hayat çizdiğin, kitap okuyup okumadığın, bunlar senin hayatını artık belirliyor olacak. O yüzden sınavda yapalım ve geçelim. Şu an odak noktamız o. Çünkü sınav bizden onu ölçecek. Bakacağım, A diyeceğim, B diyeceğim, geçeceğim. Doğal olarak hızlı çözmeniz lazım. Çok hızlı gitmemiz lazım. Kanalın varlık sebebi bu. Benim var olma sebebim bu adeta. Arkadaki plaketler arkadaşlar bir eğlence kanalı değil benim açtığım kanallar. Bu kanallar eğitim kanalı. Yani ders anlatıyorum ben buradan. iki izlersin, üç izlersin. Ders bu sonuçta yani. Belki dördüncüyü izlemezsin. Değil mi? Aynı videoyu on kere izlemezsin. Hani bir eğlence kanalı olsa belki daha rahat izlersin. Dersin ki abone olayım dur. Ama bir eğitim kanalı bu. Sonuçta ben sadece ders anlatıyorum. Doğal olarak Allah'a şükürler olsun. Yani arkamızda üç tane plaket var. Bir tanesi edebiyatın yüz bini, bir tanesi Türkçenin yüz bini ve bir milyonu. Bunlar inanılmaz rakamlar hele ki Türkçe için. Çünkü Türkçe'ye şöyle bakılıyor. Ya yaparız nasıl olsa hocam, okuduğunu anlama işte. Bir giriyorsun sınava on doğru, on iki doğru. Yapma abi işte, on iki yapma, on yapma. Kalemi bıraksan on on beş yapıyor zaten. Sen on sekiz yap, on dokuz yap. Vallahi bak kalemi bırak L G S'de on tane yapar zaten. Hiç işaretlemene gerek yok. Kalem kendi kalkar işaretler. Yani senin artık on sekiz on dokuzdan aşağı düşmemen lazım. Bu kamp sonrasında hele hiç. Ve on sekiz, on dokuz, yirmi yapmak da marifet değil. Herkes yapıyor on iki yanlış, bir yanlış falan. Bak herkese soruyor, herkes Türkçeden bir yanlış yapıyor, nasıl oluyor? Herkes bir yanlış, iki yanlış. O da değil. Hızlı yapmak lazım. Ben otuz dakika verirsem sana yirmi soruyu full çekersin zaten. Ben sana kırk dakika verirsem full çekersin zaten. Gel bunu on beş dakikada yap. yirmi soruyu on beş dakikada yap da onu görelim. O zaman matematikte beş yanlış altı yanlış yapmazsın işte. Matematik netlerini de tavan yapar. Diğer derslerde netleri de tavan yapar. En büyük problemimiz zaman arkadaşlar. Sınavda hepimizin ortak sorunu süredir, zamandır. Zamanı yönetebilen kazanır. Çok bilen değil. Çok soru çözen eyvallah ama zamanı yöneten kazanır. Zaten zamanı yöneten kişi o çok soru çözen kişi. Çok çöze çöze soru tarzlarını iyice oturta oturta diyor ki ben bu soruyu böyle çözerim. Şu soru benden bunu istiyor. Bunu demediğimiz müddetçe yol alamıyoruz demektir. Yani siz soruya baktınız mesela numaralı cümle. Hemen Denizli ile başlayın. D seçeneğiyle başlayın. Şıkkıyla konuşamadım.
Dördüncü cümlede bu var. Başla, cevap C ya da D zaten. Yürü oradan yürü sen. A, B çıksın, önemli değil. Sen nereden yürüyeceğini bil. Bak az önceki numaralı cümle mesela sözcük. Üçüncü sözcükle başladık. Ceyhan dedik, geçtik. Birinci soruyu hatırlayın. Bir saniyelik bir soru. Çat çat bu. Arkadaşlar lütfen sondan gitmeye alışkanlık haline getirin. L G S sorularının yüzde doksan dokuzunda. Onun dışında yüzde birlik kısmı zaten şıklarla başlayacağınız kısım. Kısacası ben şu metni bir okuyayım, bir anlayayım güzelce. Hah, oh anladım tamam. O değil, bu değil, C. Demek değil abi. Bir soruyu beş dakikada herkes çözer zaten. Tamam, bir soruyu on on beş saniyede, yirmi saniyede çözmenin yollarını ben size göstermeye çalışıyorum. Şükürler olsun çok da güzel gidiyoruz. Kitabı beraber bitirelim. Bu kitap alıp çözeceğiniz soru bankası değil. Yani aldım, çözdüm, attım. Hayır abi, bu kitabı beraber bitirmek zorundayız. Beraber gidelim lütfen. Videolarda kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.